Aşağıda yapılmış. Bir ayda istediğim şey bu kadar. Şu an böyle başladık. Yavaş yavaş o ayarlarını gösterecekler sana. Yavaş yavaş artıracaksın, artıracaksın. Bir aydaki hedefin bu.
Tamam.
Daha fazla değil. Tamam mı? Onun dışında düz bacak kaldıracaksın, biliyorsun zaten. Aşağı indireceksin. Kendini kısıtlı. Profesör Doktor Zekeriya Öztemur, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı ve öğretim üyesiyim. Halit uzun süredir takip ettiğimiz bir milli güreşçimiz. 9 ay önce yaklaşık dizinde bir ön çapraz bağ yaralanması geçirdi. Buna rağmen müsabakalarına çıktı. Bize bir Türkiye şampiyonluğu artı Avrupa üçüncülüğü hediye etti. Dün kendisine başarılı bir ameliyat yaptık. İnşallah kısa süre sonra tekrar spora dönecek. Kendisinden daha büyük başarıları bekliyoruz.
Ameliyat hakkında bilgi verir misiniz hocam? Yani nasıl bir süreçti? Tedavide uygulanan özel bir yöntem var mı? Yani farklı bir olay.
Ön çapraz bağımız kopmuştu. Ön çapraz bağ rekonstrüksiyonu ameliyatı yaptık. Kapalı artroskopik ön çapraz bağ ameliyatı yaptık. Menisküslerimiz sağlamdı. Tahminim zaten bugün ayağa kaldırdık. Kısa sürede sonra da eski performansına spora dönmesini bekliyoruz. Çünkü kendisi çok azimli bir sporcu.
Teşekkür ederiz.
Yaklaşık hocamın da dediği gibi 9 ay önce ön çapraz bağ yaralanması oldu. Biz de Sivaslı olarak hocamı tercih ettik direkt. Daha önceden de tanışıklığımız olduğu için. Hemen hocamın yanına geldik. Hocam gençlerde son senem olduğu için hocama nasıl güreşirim, işte bu yıl güreşmem gerektiğini söyledim. O da tavsiyeler verdi. Şunu şu şekilde çalışman lazım, bunu yapman lazım. Hocamın tavsiyelerine uyarak Türkiye Şampiyonası'na katıldım ilk. Sakat sakat ve şampiyon oldum. Üstüne iki kamp geçirdim. Sakat ön çapraz bağ kopuğuyla iki kamp. Üstüne Avrupa üçüncüsü oldum 20 gün önce. Avrupa Şampiyonası'nda da geçen yıl yendiğim Alman rakibime yenildim. O da şampiyon oldu. Alman'a yenildiğim zaman sakatlığın biraz beni geriye götürdüğünü anladım ve hemen hocama geldim. Randevu aldık ve ameliyat oldum. Birkaç tane daha tavsiyeden oldu. İşte özele gidin, şuraya gidin, buraya gidin. Ben Zekeriya hocamı tercih ettim ve ilerleyen zamanlarda tekrar döndüğüm zaman, tekrar aynı başarıları elde ettiğim zaman Zekeriya hocamın iyi ameliyat yaptığını herkes görecek.